Tarihler 16 Nisan 2023'ü gösterirken Erciyes Kayak Merkezi Hisarcık Kapı'dayız. Hisarcık Kapı teleferiğinin altında Mustafa ve Kaan'la birlikteyiz.
Bekle bekle.
Adam daha donunu çekiyor arkadaş ya. Yani bu ne hantallık, bu ne bohemlik bilemedim yani. Evet, Kaan'ı gömüyorum yine. Bağlasın bakalım.
Başlıyorum. Hadi.
Hadi bakalım düşün önüme deli olanlar. Erciyes Kayak Merkezi'nde. Oh, oh, ayıpsın ayıp. Oh, oh, ayıpsın ayıp. Oh. Evet, biraz biraz tutmaya başladı. Olsun bakalım olsun. Kış aydır. Yaz olsun. Oh, ayıpsın ayıp. Oh. Oh, soldan soldan. Oh, ayıpsın ayıp. Oh. Evet. Ufacık ufacık tutmaya başladı. Of. Aha da şuradan gideceğiz. Gel. Takip et. Gene sürttüm malın altına. Cart curt sürttüm. Gene sürtüyor. Evet, düne göre birazcık daha fazla erimiş. Evet Mustafa yolu... Ah! Yolunu buldu demiştim ama. Evet. Biz buradan aslında piste çıkacaktık ha. Aha da buradan. Aha da buradan. Aha da piste çıktı. Deli olanlar. Arkada. Bunlar ağır ağır gele dururken ben rotayı belirliyorum. Rota! İstikamet çılgınlık. İstikamet keyifli çılgınlık. İstikamet pisliklerin dışı. Pistlerin dışı. Evet, şuraya geçelim. Deli olanları bekleyelim. Evet. Kaan geldi bile. Güzel. Bravo deli olan. İyi geliyor ha.
Abi gidiyor.
Gidiyor gidiyor, fena değil. Ama hafiften sabaha göre tutmaya başladı hacı. Sabaha göre tutmaya başladı. 12'den sonra da geri düzeliyor. 12'den sonra da geri düzeliyor. Mustafa geliyor. Hadi deli olan.
Görmedin mi bizi? Hadi geçmiş olsun. Gitti. <laughs> Gitti gitti. Gitti, kaçırdı, gel. Evet, Mustafa kaçırdı. Yapacak bir şey yok. Kısmet değilmiş mutluluk. Unutmaya çalışırım. Bir sevenim olur. Vay. Deli olana bak sen. Deli olana bak sen. Hadi deli oğlan. Oo, atlar mı diye baktım o tümsekten. Ama atlamıyor. Atlamıyor. İşte bu. İşte bu. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü. Kalbi. Evet. İşte bu. İşte bu. Woohoo! İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu. Ah! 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 Sürte sürte bir hal olduk vallahi. Tahtayı aşağı. Mustafa kaçırdı. Aşağıda deli olanı bekliyoruz. Bekliyordur daha doğrusu bizi. Ah. Evet. Kayaya tırmanan keçi oğlağı gibi. Görüyorsunuz. Uçurumun kenarına getirdin ömrümü. Ray ray ray. Ray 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 ray. Ray ray ray. Ray ray ray. Evet, bazı yerler fren yapsa da yukarılar gene de fena değildi. Güzeldi. Erciyes Kayak Merkezi'nde Nisan'ın 16'sında Erciyes Kayak Merkezi'nde kayak devam ediyor. Siz neredesiniz? Sezonu bitirdiniz mi? Erciyes Kayak Merkezi bitti demeden biz bitirmiyoruz ama Mustafa yolu şaşırdı. Bizi kaçırdı. Yapacak bir şey yok. Olur böyle vakalar. Türk İş Polis yakalayabilir. Evet, iyice suya döndü. Suda kayıyoruz.
Suda kayan adamlar. Evet, Kaan'a teşekkür ediyoruz. Gerçekten keyifliydi. Her ne kadar Mustafa sen bizi görmedin mi ya?
Görmedim sizi var.
Eyvah eyvah eyvah. Dedim ya şu karşı yamaçtan gideceğiz diye. Neyse. Yok. O daha şeyden şu yer var ya, ta oradan gelecektik.
Ben sizi görmedim.
Oradan gelecektik. Peki. Ekibe teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.